Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sayfasında hücumda büyük rekabet başlığını atmış. Forvet de artık forma Aslan'ın ağzında. Icardi de devreye girdi, işler karıştı. Konya karşısında Gomis'le başlayan Buruk ardından Arjantinli golcüyü sahaya sürdü. Hiç süre alamayan Seferovic bu durumdan oldukça rahatsız demiş gazete ve Icardi, Gomis ve Seferovic arasındaki forma rekabetini haberleştirmiş. Aslan zirveyi geri alacak üst başlığı var. Galatasaray'ın liderlik keyfi bir gün sürerken Okan Buruk Adana Demirspor maçıyla koltuğu yeniden almak ve bir daha bırakmak istemiyor ve detaylar var. Mertens hayran kaldı Galatasaray taraftarının dünya çapında olduğunu ifade etti Mertens. Sarı Kırmızılar Konya maçında farkını bir kez daha ortaya koyduğunu ifade etti taraftarın ve yıldız futbolcu böyle bir taraftarın önünde oynamak muhteşem bir his. Konya karşısında bize inanılmaz destek oldular dedi ve diğer bir sayfaya bakalım şimdi de Sabah Spor sayfasında da Aslan rekora koşuyor başlığı kullanılmış. Milli araya 3'te 3 yaparak giren Sarı Kırmızıların artan enerjisi dikkat çekiyor. Kasımpaşa deplasmanında takım halinde 110 kilometre, 110,7 kilometre kat eden Galatasaraylı futbolcular son Konyaspor maçında 119,8 kilometre koşarak sezonun rekorunu kırdı ve özellikle de Lucas Torreira'nın diğer oyunculara göre daha fazla koştuğunu ve 12,1 kilometre ile takımın en çok koşan ismi olduğunu ifade etti. Abdülkerim'le ilgili yine bir haber var. Gaziantep maçında kırmızı kart gören Abdülkerim Bardakçı cezasını Kasımpaşa deplasmanında çekerken eski takımı Konyaspor'a karşı yedek soyundu. Emin'in hatalarına dikkate alan teknik heyet stoperde Abdülkerim'e dönme kararı verdi. Adana Demir maçında Nelson'ın yanında Abdülkerim oynayacak demiş ve son olarak da Boey radarda ilk 7 haftanın Galatasaray adına en iyisi Sacha Boey oldu. Son Konyaspor maçında Oliveira'ya asist yapan Boey sağ bekin bankosu haline geldi ve Fransız sağ bek Leo Dubois'a sol beki geçme durumu kaldı. Kamerun milli takımından aldığı daveti geri çeviren 22 yaşındaki futbolcunun Fransa hayali kurduğu ortaya çıktı. Fransız yetkililer 2 sene önce milli takıma düzenli çağrılan Leo Dubois'ı yedek bırakacak Galatasaraylı oyuncuyu takip etmeye başladı. Boey'in performansını koruması halinde Fransa'dan davet alması bekleniyor demiş gazete.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. Galatasaray'da Icardi ilk 11'de, Mata kadroda.
Süper Lig'de bu sezon şampiyonluktan başka bir şey düşünmeyen Galatasaray, transferin son gününde bombaları birer birer patlatmış ve iki dünya yıldızı Icardi ve Mata'yı da kadrosuna katmayı başarmıştı. Milli aranın ardından ligde Adana Demirspor'un konuğu olacak Sarı Kırmızılılar'da teknik direktör Okan Buruk iki büyük oyuncusunu hızlı bir şekilde ilk 11'e adapte etmeyi hedefliyor. Bu doğrultuda Adana deplasmanı sonrasında Aslan'da Buruk 15 Ekim'deki Kayserispor karşılaşmasına kadarki süreyi en iyi şekilde kullanmak istiyor. Icardi 2-1 kazanılan Konyaspor maçının ikinci devresinde ilk kez sahaya süren tecrübeli teknik adam Arjantinli oyuncudan iyi bir performans almıştı. Icardi, Calvo'nun kendi kalesine attığı galibiyeti getiren golde pozisyonun içindeydi. Deneyimli teknik adamın hedefi Icardi'yi Adana'daki mücadelede Gomis'in yerine ilk 11'de başlatmak olacak. Sezon başı hazırlığı hiç yapmayan Mata'yı da bu maçta kadroya almak isteyen Okan Hoca'nın kafasındaki düşünce karşılaşmanın gidişatına göre de İspanyol futbolcuya süre vermek olacak. Konyaspor'u mağlup ederek milli araya moralli giren Galatasaray'da teknik heyet takıma 3 günlük bir izin verdi. Ülkelerinin milli takımlarına çağrılmayan futbolcular da hemen soluğu tatil için farklı yerlerde aldı. Sarı Kırmızılılar milli maçlar öncesinde ligde oynayacağı Adana Demirspor karşılaşmasının hazırlıklarını ise yarın Florya Metin Oktay tesislerinde yapacağı antrenmanla başlayacak. Galatasaray'da Anholt'a yol gözüktü. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un performansından memnun olmadığı ancak alternatifi olmadığı için sol bekte oynatmak zorunda kaldığı Anholt iyice gözden düştü. Sezon başında Lyon'dan transfer edilen ve sakatlığını atlatan sağ bek Dubo, Konya maçında onun yerine oyuna girip 3 puanı getiren golün asistini yapması sonrası Hollandalı futbolcu için yolun sonu görünmeye başladı. 32 yaşındaki oyuncuya devre arasında teklif gelmesi halinde gönderilmesi düşünülüyor. Galatasaray her yeri karış karış tarayacak. Galatasaray'da hem yönetim hem de teknik direktör Okan Buruk sadece bugünün değil yarının takımı içinde çalışmalarını sürdürüyor. Yerli oyuncu havuzunu genişletmek isteyen Sarı Kırmızılıların bu doğrultuda sadece Türkiye içerisinde değil Avrupa'da da kaliteli ve potansiyeli olan isimleri bulmayı hedeflediği bildirildi. Altyapıdan da A takıma gelecek oyuncu sayısının arttırılması da bu süreçte sağlanacak. Galatasaray'da Muslera eskisi gibi. Galatasaray'ın yaşayan efsanelerinden biri haline gelen ve kazanılan başarılarda büyük pay sahibi olan Muslera, şu ana kadar gösterdiği performansla herkesin büyük beğenisini kazandı. Bu sezon oynanan maçlarda yaptığı kritik kurtarışlarla tıpkı eski günlerdeki gibi aslanı ayakta tutan Muslera, son Konyaspor mücadelesinde de görevini başarıyla yerine getirdi. Sacha Boey'in en büyük hayali.
İlk 7 haftanın Galatasaray adına en iyisi Sacha Boey oldu. Son Konyaspor maçında Oliveira'ya asist yapan Boey, sağ bekin bankosu haline geldi ve Fransız sağ bek Dubo sol beke geçmek durumunda kaldı. Kamerun milli takımından aldığı daveti geri çeviren 22 yaşındaki futbolcunun Fransa hayali kurduğu ortaya çıktı. Fransız yetkililer 2 sene önce milli takıma düzenli çağrılan Dubo'yu yedek bırakan Galatasaraylı oyuncuyu takip etmeye başladı. Sacha Boey'in performansını koruması halinde Fransa'dan davet alması bekleniyor. Okan Buruk'tan Emin Bayram kararı. Gaziantep maçında kırmızı kart gören Abdülkerim Bardakçı cezasını Kasımpaşa deplasmanında çekerken eski takımı Konyaspor'a karşı yedek soyundu. Emin'in hatalarını dikkate alan teknik heyet stoperde Abdülkerim'e dönme kararı verdi. Adana Demir maçında Nelson'un yanında Abdülkerim oynayacak. Galatasaray'da büyük rekabet. Seferovic Gomis. Bu sezon Galatasaray'da en büyük forma rekabeti forvette yaşanacak. Gomis'le yola devam eden sarı kırmızılı ekip önce Benfica'dan Seferovic'i kiraladı. Ardından Paris Saint-Germain'den Icardi takıma katıldı. Okan Buruk hazırlık maçlarında etkili attığı gollerle adından söz ettiren Seferovic de sezona başladı. Ancak İsviçreli futbolcunun ligde beklentileri karşılayamaması ve Gomis'in sonradan girdiği maçlarda attığı gollerin ardından forvette Fransız futbolcuya döndü. Konya karşısında da Gomis ilk 11'de şans bulurken beklenen gol gelmeyince Buruk tercihini yeni transfer Icardi'den yana kullandı. 40 dakika sahada kalan Icardi topa iki defa dokunabildi ancak hücumda yaptığı baskıyla galibiyet golünün gelmesinde etkili oldu. Milli arada 3 futbolcu arasında kıyasıya bir rekabet yaşanması bekleniyor. Ara özellikle de idman eksikliği bulunan Icardi'ye çok yarayacak. Milli aranın ardından Adana Demirspor deplasmanına gidecek olan sarı kırmızılı takımda en çok forvette kimin forma giyeceği merakla bekleniyor. Öte yandan Konyaspor maçında hiç süre alamayan Seferovic'in çok moralsiz olduğu belirtilirken bir yıl kiralanan İsviçreli golcünün devre arası transfer döneminde takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. Galatasaray'ın forvet hattında 3 oyuncuya da forma beklerken bu konuda adaleti sağlamak Okan Buruk'a kalacak. Gomis, Seferovic ve Icardi ile yakından ilgilenen genç çalıştırıcının maça göre ve skora ihtiyaç duyduğu anlarda çift forvete dönmeyi planladığı da gelen haberler arasında. Buruk Konya maçının ardından attığımız ikinci golde Dubo'nun etkili bir koşusu, ceza sahası içinde Icardi'nin kaleye hücumu bize gol getirdi. Bu tür buluşturmaları daha doğru yapabilirdik diyerek eleştiri getirmişti. İlk 4 maça ilk 11'de sahaya çıkan Seferovic, Gaziantep ve Kasımpaşa karşısında 15'er dakika şans buldu. 6 maçta golle tanışamadı. Gomis son 3'ü ilk 11 olmak üzere 7 maçta şans buldu. 300 dakika sahada kalan Fransız golcü bu süreye 4 gol sığdırmayı başardı. Konya karşısında ilk kez Galatasaray formasını giyen Icardi, galibiyet golünün içinde yer aldı. Moralli bir başlangıç yaptı.
Dubo sevinci. Sacha Boey yeşil beyazlar karşısında sağ bekte son derece etkili bir görüntü çizerken Dubo doğal mevkisi olan bu bölgede yerine sol beke, Hollandalı futbolcunun yerine oyuna girdi. Bu sayede Cimbom'da iki kanatta etkili çalıştı. Ceza sahasına gönderdiği topla galibiyet golünün hazırlayıcısı olan Dubo bu mevkide sezonun kalanı için umut verdi. Milliyet'in haberine göre Dubo aslen sağ bek oyuncusu olsa da geçmişte sol bek olarak birçok maçta görev aldı. Lyon formasıyla 4, Nantes formasıyla ise 9 karşılaşmada sol bek olarak görev yaptı. Galatasaray'da sağ bekte Boey, sol bekte Dubo'nun başarısı sonrası kulübün sosyal medya hesaplarından da özel bir paylaşım geldi. Sarı Kırmızılılar Boey Dubo ikilisinin fotoğrafını yayınlayarak sağı solu kes mesajını kullandı. Sarı Kırmızılılar'da Konyaspor maçının kazanımlarından biri de Dubo'nun sol bekte performansı oldu. Fransız yıldız Aanholt'un yerine girdikten sonra sahaya damgasını vurdu. Galatasaray haberleri buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.